Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda YEOTK hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar YEOTK TL'de <clears throat> hedefi kalmadığı için direkt ben videoyu dolar bazlı da açtım ve incelememizi dolar bazlı da yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar YEOTK hissesinde iki tane formasyon var. İlk olarak birincisinden şöyle paralel kanal formasyonu var arkadaşlar. Ve bugünkü satış yediği bölgede ortalama bu paralel kanalın direnç seviyesinde arkadaşlar. Nereye kadar düşebilir arkadaşlar? Bu hissemizi biraz ondan bahsedelim. Arkadaşlar 5.80 sent civarında, bu TL bazlı da gözüküyor. TL bazlı da hemen size söyleyeyim. TL bazlı da burası var arkadaşlar. Fakat bu gap boşluğunu kapatmak için geri gelebilir. Ama gap boşluğunu kapatmak isterse zaten burada da bir gap boşluğu var arkadaşlar. Bundan dolayı buraya kadar geleceğini düşünmüyorum. Dolar bazlıya tekrardan dönelim. Ve güzel bir destek noktası belirleyelim arkadaşlar. Bu hisse nereye kadar geri çekilme yaşayabilir? Şimdi bu paralel kanalı kaldıralım arkadaşlar. Paralel kanalı kaldırmadan önce şunu da söyleyelim arkadaşlar. Burada benim öngörüm burada kanal katlama olacak arkadaşlar. Yani şöyle, yani ben bu şekilde buraya girmesini bekliyorum bu arkadaşın. Şurada güzel bir destek çalışması yapıp tekrardan güzel bir çıkışla devam edebilir. Yani benim kendimce belirlediğim hedef nokta arkadaşlar 10 dolar ile 11 dolar arasında kendime belirlemiş olduğum bir fiyat var. Şimdi bu grafikleri kaldıralım. Şimdi arkadaşlar bu belirlemiş olduğumuz fiyat var ya, onu doğrulamasını yapacağız. Hemen şöyle kaba taslak bir çizelim. Daha sonrasında da şuradan da şunu alalım. Şöyle.
Bunu da getirip buraya koyalım. Yani bu çanak derinliği kadar arkadaşlar buraya yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. Yani ben kendimce böyle doğruladım arkadaşlar ve ben bu fiyat aralığını bekleyeceğim. Destek bölgesi demiştik arkadaşlar. O destek bölgesini de belirleyelim. <clears throat> Yani nereden dönüş yapabilir? Yine de biz burayı belirleyelim arkadaşlar. Şu gap boşluğu olan bölge var ya. Burayı belirleyelim. Gelebileceği seviye maksimum yani benim nazarımda 5.75 sent civarı arkadaşlar. Ve kritik dediğim güzel bir destek noktası var arkadaşlar. Orası da 6.21 sent arkadaşlar. Yani buralardan tepki de alabilir. Buraya kadar geri çekilme de yapabilir. Yarın bakarsanız buradan kaldığı yerden tekrardan yükselişine devam da edebilir. TL cinsine döndüğümüzde ise o bölge, yani buradan tepki alabileceği dediğimiz nokta ise 170 lira civarı arkadaşlar. 170 TL civarında tepki alabilir. Ve en güvenli destek bölgesi dediğimiz noktada ise arkadaşlar 150 TL civarında. 150 TL civarında güzel kuvvetli bir destek bölgesi var arkadaşlar. Ama bana sorarsanız tahminimi, yani buradan silkeleme yaptı bence bugün burada. Silkelemesini de büyük bir ihtimalle tamamlamıştır ve buradan tekrardan yukarı yönlü hareketini bekliyorum ben yani şahsen. YEOTK için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten dolar bazlı da hedefini gösterdik. Yani o da ortalama 280 lira 300 lira arasında arkadaşlar. Kaba taslak hesaplarsak yani 275 TL ile 300 TL arasında bir hedef var. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi enerji hisselerinde bunu çok gördük. Hemen bir dolar bazlıya dönelim ve farklı şeyler göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Yani bu da kendime not amaçlı kalsın burada. Bakarsınız bu tahminimiz de gerçekleşir. Şurada mıydı? Evet. Paralel kanal buradan şöyle.
Şimdi burada kanal katlama yapacak dedik ya arkadaşlar. Böyle. Buraya gelir, burada da çalışmasını yapar ve şu belirtmiş olduğumuz hedef bölge var ya arkadaşlar. Burada güzel bir destek çalışması yapar, onaylar, buralarda bayağı bir oyalanır ve daha sonrasında da yine bir kanal katlama yapabilir arkadaşlar. Yani şöyle şuralardan yani 15 dolar civarına kadar da gidebilir. Ta ki bu bir öngörü. Sadece şuradaki çalışmasına bakmamız lazım arkadaşlar. Bu bölgeye geldiğinde hisse nasıl bir hareket edecek onu izleyip görmemiz lazım. Ve orayı gördükten sonrasında zaten düşecek mi, yukarı yönlü mü hareket edecek, onu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.